Açın diye haberler geldi bize. Hepimiz televizyon başına koştuk ve ağlayanlar oldu, ne bileyim. Yani çok üzüldük. Ben şu an bile ifade edemiyorum.
Ya çok enteresan. Dün gece İbrahim Tatlıses'tesiniz, programdasınız. Resim çekildiniz. Resim var mı? Yanında resmi olan İbrahim Tatlıses'te dün gece çekilmiş.
Resmi olan var, evet.
Yine mi sesi kısık olan sen? Sen her yerden çıkıyorsun vallahi billahi ya. Ver bakalım. Dün İbrahim Tatlıses'te çekilen resim.
Video var.
Sevgililerini görüyorum şu an senin.
Video var.
Video, video var. Video çektiniz bir de. Ay hemen gösterelim onu. İşte dün gece nerede? Video değil bu hayatım, bu şey bildin.
Video mu çekeyim?
Videolu çekim. Başlat o zaman.
Yani çok neşeliydi. Çok çok neşeliydi. Keyfi yerindeydi ve bizim gelmemizden onur duyduğunu söylemişti.
Çok neşe. Neye basacağım?
Ortaya.
Ortaya.
Bir daha, bir daha. Evet.
İşte İbrahim Tatlıses'in programındaydı bugünkü yayındaki.